Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde siyah beyaz filmlerinizi nasıl yıkarsınız bunu anlatacağım. Öncelikle nelere ihtiyacımız var buna bakalım. İlk başta bir developer banyoya ihtiyacımız var. Ben bugün Kodak Xtol Developer'ını kullanacağım. Stop banyomuz Ilford'un, fixerimiz Ilford'un ve son olarak da Photoflu dediğimiz kimyasal bulunmakta. Onun dışında filmimizi yıkayabilmek için bir film yıkama tankımız gerekiyor. Sonrasında da bir termometre. Termometre önemli çünkü hassas olması gerekiyor. Yani daha doğrusu tutarlılığı olan bir termometre gerekiyor. Çünkü ufak sapmalar filminizi daha az yıkanmasına veya daha fazla yıkanmasına sebep olabiliyor. O yüzden film yıkamak için üretilen termometreleri almanız lazım. Örneğin bu Paterson'un bir termometresi. Onun dışında bir tane açacağımız bulunuyor ve makasımız. Şimdi ilk başta filmimizi sarmamız lazım. Filmi sarma işlemini ya zifiri karanlıkta yapmamız gerekiyor ya da bu iş için üretilen film sarma çadırları var. Örneğin şurada gösterebileceğim türde. Ben size tabii bunu gösterebilmek için burada bir örnek film sarmasını göstermek istiyorum. Öncelikle film tankımızın içinde bir spiralimiz var. Bu ajitasyon aparatı. Üstünde bir kapağımız var. Kapağın altında da şöyle filmimizi sarmamıza yarayan bir spiral bulunuyor. Şimdi şunu şöyle kenara alayım. Şimdi filmimizi nasıl açacağımızı göstereceğim. Ya ben şu an daha önceden açtığım bir film olduğu için şu an ayrılmış durumda. Ancak filmin iki yüzeyi var. Dış çıkıntısı olan yüzey değil, arkası düz olan yüzeye bir açacak yardımıyla köşelerinden zorlayarak filmimizi açıyoruz. Ve içinden filmimizin sarılı olduğu makara geliyor. Filmimiz şimdi buraya sarılı durumda. Öncelikle filmimizi düzgün sarabilmek için şu çıkıntı kısmını kesmemiz lazım. Kestikten sonra makaramızın şöyle geniş olan yüzeyinden filmimizi yerleştiriyoruz. Burada iki tane topçuk var. O topları biraz geçiriyoruz.
Geçtikten sonra aşağı yukarı hareketle filmimizi yavaşça sarıyoruz. Burada önemli olan noktalardan birisi de filmimizi sararken parmağımızla desteklememiz lazım ki katlanmasın. O yüzden sararken parmaklarımızla da destekliyoruz. Çok hızlı olmanıza gerek yok. Çünkü film katlanırsa bunu tekrardan açıp tekrardan sarmak hem filme zarar verebiliyor hem de vakit kaybı olabilir. Filmimiz sarıldı. Bu alt kısmını şimdi makasla kesiyorum. Burada zaten herhangi bir görüntü oluşmadığı için kesmekte problem yok. Kestik. Sonrasında bunu şu tankın içinde bulunan aparata yerleştiriyoruz. Sonuna kadar ittirip. Sonra tekrar tankımızı alıyoruz. Tankımızın içine yerleştiriyoruz. Üstüne kapağı koyuyoruz. Yerleştiğinden emin olmamız lazım. Son olarak da ajitasyon çubuğumuz var. Bunu içine yerleştiriyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve filmimiz banyo işlemi için hazır olmuş oluyor. Filmi sarma işlemi zifiri karanlıkta veya bir çadırın içinde yaptığımızdan dolayı ilk başta sizi biraz zorlayabilir. Ama bu zamanla çok daha hızlı bir noktaya getiriyorsunuz. Şimdi ise banyo aşamasına geçeceğiz. Orada görüşürüz. Merhaba tekrardan. Şimdi film banyosu aşamasına geçiyoruz. Öncelikle kullandığımız developer'a göre filmimizi kaç dakika yıkayacağımızın verisini öğrenmemiz lazım. Ben Kodak Xtol Developer kullanıyorum ve filmimde Kodak'ın 400 TX dediğim bir siyah beyaz filmi. Dataya baktığımızda filmimizi 21 santigratta 8,5 dakika yıkayacağımızı görüyoruz ve buna göre yıkayacağız. Ama önemli olan bir nokta var. Kimyasallarımızı öncelikle 21 santigrata çıkarmamız lazım. Bunun için şöyle yapabilirsiniz. Bir kutunun içine belli miktar sıcak su koyup sonrasında da termometremizle ölçerek, şu an ölçeceğim. Biraz düşük gözüküyor. Ben buna sıcak su ilave ederek kimyasalın ısısını arttıracağım. 20 derece olmak üzere birazcık daha sıcak su ekleyeceğim.
Şimdi 21 dereceye ulaştı kimyasalım. Artık yıkama işlemine başlayabiliriz. Tankımı aldım. Ajitasyon çubuğumu çıkartıyorum. Timer'ımı açacağım. Dökerken süreyi başlatıyorum. Ve ilk 30 saniye boyunca ajitasyon yapacağım. Ardından her 60 saniyede bir 10 saniyelik bir ajitasyon süreci olacak. Develop süreci bitene kadar. Evet, süremiz dolmak üzere. Şu an doldu. Kimyasalı boşaltıyorum tekrardan. Develop sürecimiz bitti. Şimdi stop banyosuna geçeceğim. Tekrardan timer'ımı sıfırlıyorum. Stop banyosunun süresi de 1 dakika. Ancak yaparken full ajitasyon yaparak yapacağız. Şimdi stop banyomu boşaltıyorum ve süremi başlatıyorum. Süremiz doldu. Diğer kimyasalımız fixer. Şimdi bunda da 4 dakikalık bir banyo süresi var. Bunun ilk 30 saniyesinde ajitasyon yapacağız. Sonrasında da her 60 saniyede 10 saniyelik bir ajitasyon sürecimiz var. Yine timer'ımı sıfırladım ve başlatıyorum. Kimyasalı tekrardan boşaltıyorum. Son aşama olarak da Photoflu kullanacağım. Bunu ben göz kararı kullanıyorum. İlk başta su doldurmam gerekiyor tankın içine. Yaklaşık çay kaşığı kadar bir ölçekte koymamız yeterli. Ve bir dakika boyunca hafifçe ajitasyon yapacağız. Süremiz doldu. Bu kimyasalı döküyorum.
Film banyomuz bitti. Şimdi tankımızdan çıkartıp toz olmayan bir yerde mandal yardımıyla, şu tarzda mandallar yardımıyla kurutabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.